Bu evin kapısında polisler, Casper'ın adamları falan beklemesin olur mu?
Bu evin kapısında sadece mahallenin çocukları bekleyecek. O da senin kurabiyelerin için.
Ben bittiğine inanamıyorum. Sanki hala
Mutluluktan, huzurdan korkar olduk artık. Olmayalım.
üzerimden tır geçmiş gibi. Öyle bir şey vurdu geçti sanki. O kazada Sevinç öldü. Geri kalanımız da ağır yaralandık galiba.
Ben yarın Sevinç'in mezarına gideceğim. Katilinin yakalandığını ona söylemem lazım. Sözüm vardı.
Ben de geleyim seninle. Ona sormak istiyorum. Yani seninle ilgili. İzin almak gibi aslında.
Nasıl istersen. Ben de babana uğrayacaktım zaten. Ona soracaklarım var.
Neymiş o soracağın şeyler?
E Selma'dan isteyecektim. Almanya'da. Ne dersin? Baban verir mi seni?
Tanısaydı çok severdi. Gülümser Hanım'a da gideriz. Hercai Menekşe ekerim onun mezarına. <laughs> Kışın da açar.
İyi fikir.
Biraz eksik bir nikah olacak galiba.
Öyle düşünme. Onlar bizi birbirimize emanet ede ede bizi kocaman bir aile yaptılar. Biz beraber oldukça onlar da yanımızda olacaklar. Ay. Ay. Şimdi sen kaybettim diye korkmuşsundur da.
Bir daha hiç çıkmayacak parmağımdan. Ziyaretlerimizi yapalım. Sonra da nikaha kadar evden hiç çıkmayalım, olur mu?
Bana uyar. Gerçekten. Çok sevin. Çok çok sevindim. Her geçen gün daha iyi olacaksın. Gör bak. Sana bir sürprizim var bu arada. Ama aramızda şimdilik. Tamam tamam dur. Meryem'i getireceğim sana. <laughs> Yavaş yavaş. Şimdi bir tarafına bir şey olacak, Meryem affetmeyecek beni sonra. Tamam tamam söylüyorum. Nikahtan sonra yanındayız. Yanındayız balayında. Kapatıyorum.
Balayında derken?
Patatesli yumurta mı o?
Hayır. Geçen sefer patatesi az diye eleştirdiğinden dolayı yumurtalı patates desek daha doğru olur. Afiyet olsun.
İşte budur ya. Ellerine sağlık.
Konuyu değiştirdiğine göre sürpriz var galiba.
Maşallah hiçbir şey de kaçmıyor. Evet. Ama biraz beklemen gerekecek. Hı, ama merak etme. Benim seni beklediğim kadar beklemeyeceksin.
Sen beni mi bekledin?
Evet. Ya bir kere şöyle düşün. Ben senin ilk seni seviyorumunu sen güneşe söylerken duydum.
İlk ne zaman anladın peki?
İlk ne zaman anladım? Aslında ilk güçlü fark etti. Ya bir görsen nasıl bağırdı çağırdı biliyor musun? İlk defadır ha hayatımızda. İşte orada dank etti bana. Kendimde yakaladığım ilk an o yangına girmiştin ya. Galiba orada. Bir kuş için yangının içine dalan kız. Bir baktım hiçbir şey düşünemeden ben de dalmışım arkandan. İşte o andan beridir çıkamadım zaten o yangının içinden. Siz küçük hanım, siz ne zaman hissettiniz?
Kulübede. Sen öylece yatarken ben gidemeyince... Yani insan olan gitmez tabii ama... O an başka bir şey oldu. Canın o kadar çok yanıyordu ki. Ama ateşten falan değil. Ben sadece sana sarılmak istedim.
O anda sarılsaydın, o anda her şey değişirdi biliyor musun? Ben sana kıyamadığım için kendime çok kızdım. Hastaneye gidene kadar adını sayıklamışım biliyor musun? Güçlü söyledi. Sonra bir turda onu haşladım tabii. Bana orada sarılmadın ya. İşte ondan sonra geçen her gün için bana borçlusun.
Başlayayım o zaman ödemeye.
Buyurun.
Bu bugünlük borcum.
Vazgeçtim. Ben bu borcun hepsini peşin istiyorum galiba. Yarın herkesi buraya çağırsam. Kahvaltıya.
Olur. Çok güzel olur hem de.
Yasmin'i de.
Nasıl istersen.
Aileye özel bir günde girsin istiyorum.
E, sevgililer günü bugündü ama.
Tamam sevgilim. Bize bundan sonra her gün sevgililer günü.
Bir dakika ya. Yeni bir sürpriz falan mı var yoksa?
İyi geceler sevgilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.